Ee, orijinali bu şekilde değildi.
Ee, sonradan mermer döşenmiş.
Hı hı. Burası bizim köyümüzün kurucusuna ait olduğunu düşündüğümüz Ayhan Baba'nın türbesi. Gerçek tarihini kimse bilmiyor buranın. Ama kulaktan kulağa anlatılan Ayhan Baba'nın burayı kurduğu şeklinde ona ait bir türbe. Burada yıllardır aynı zamanda buranın adı da çevirme olarak geçer.
Çevirme.
Çevirme derler şey olarak ama çevirme. Burayı kutsal bir mekan olarak görürler. Düğünlerde adakları burada kesilir bu köyde. Ve insanlar gelinler çıkarken bile gelip burada dua ederek evlerine giderler. Hacı Bektaş Veli'nin on üçüncü on dördüncü yüzyılda yaşadığını düşünürsek bu bölgede en kötü ihtimalle on ikinci on üçüncü yüzyıldan itibaren bu bölgede e, Ayhan Baba'nın yaşandığını düşünüyoruz. E, bizim köyümüz Avanos ve Hacı Bektaş'a e, yirmi kilometre uzaklıkta, Avanos'a bağlı. Ortalama e, sadece Ayhan iki köyde Büyük ve Küçük Ayhan diye adlandırılan e, iki muhtarlığı olan ama e, herkesin birbirine akraba olduğu, e, herkesin e, aynı e, birkaç tane sülalenin bir araya gelerek kurduğu bir, bir köy. E, ben e, bin dokuz yüz altmış doğumluyum. altmış yedi altmış sekiz yılına kadar bu köye e, dedeler gelirdi. Özellikle e, bizler, bize dedelerimiz Yozgat'tan gelirdi. Arzuman Ocağı'na bağlıydı köyün büyük bir çoğunluğu. E, bir kısmı da e, Sarıabdal Ocağı'na bağlı. Pirzade Efendi vardı bu bölgede yaşayan. Küçük Ayhan e, Sarıabdalların dedesi. Onlar ve e, Yozgat'tan gelen e, dedelerimiz vardı. E, bin dokuz yüz yetmişli yıllardan, yetmiş beşli yıllardan itibaren bu köy e, artık dede talip ilişkisinde kaybetti.
Evet.
E, ve uzun bir süredir de bu köyde Alevilik adına sadece eski kültürel değerlerin zaman zaman korunduğu e, bir çalışma vardı. E, aileler arası, arkadaşlar arası herkes bilirdi ki Ayhanlar Alevidir. E, bizler de o şekilde yetiştik. Fakat Alevilikle ilgili çok fazla şeyler e, bilmiyorduk. Daha sonraki yıllarda, bundan üç yıl önce e, ya da dört yıl önce bir dernek kurarak, Ayhanlar Kültür ve Dayanışma Derneği'ni kurarak köye bir şeyler yapmaya kalkıştık. İlk icraatımız da Ayhanlar Cemevi'ni yapmak oldu. Geçen yıl açılışını on beş Ağustos'ta yaptık. Bir ekonomik sorunlarımız oldu. E, fakat başta yurt dışında yaşayan Ayhanlar olmak üzere çok büyük katkılar oldular.
E, sadece ekonomik sıkıntılarımız oldu ama bu bir süreçti. Ve biz bu süreci zaman içerisinde çözdüğümüzü düşünüyorum. Camilerin herhangi bir fonksiyonu yok. Hemen hemen hiç kimse camiye gidip de bayramlar dışında namaz kılmaz. Dolayısıyla süreç içerisinde başta cenaze işlerimizi ve kültürel kimliğimizi öğrenmeye başladıkça yeni jenerasyonlar camilerin de fonksiyonu tamamen burada bitmiş olacağını düşünüyorum. Bizim cenaze işlerimizi yürütecek Alevi inanç, gelenek ve göreneklerini bilen dedeyle anlaştığımız sürece burada zamanla e, Sünni inanç biçimine özgü olan cenaze işlerinin tamamen biteceğini düşünüyorum. Hacı Bektaş Belediyesi'nden de bu konuda e, yardımlar ve çalışmalar olduğunu e, biliyoruz. E, çok kısa bir süre içerisinde artık dedelerin e, bu işe el atacağını düşünüyorum. Valla başlangıçta e, biz pek umutlu değildik. E, bütün amacımız zaten e, gençlere yönelikti. Ama açılış günü bin kişinin üzerinde e, bir kitle gelince e, bizler de çok şaşırdık. Demek ki e, halkımızın bu konuya oldukça e, büyük bir ilgisi var. Ve kısa zaman içerisinde de e, gerçek kimliğimize dönerek Alevi inanç e, kültürünü yaşamayı e, şey yapacaklardır, başaracaklardır.
Kapıda bir eğlerse bir yağmur yağıyor biçim olsun. Yağmur mu kapıda? Veriyorum abi yağmur. İçeri girdim gırtlağımda.